Bir başka seyircimiz Şeyhülislamların ayaklarına mavi ayakkabı giydikleriyle ilgili bir soru soruyor. Niçin Şeyhülislamlar mavi ayakkabı giyerlerdi, mavi çizme giyerlerdi? Hakikaten kıyafet kataloglarına baktığımız zaman her görev sahibinin, her mevki, makam, mansıp sahibinin farklı renkte ayakkabılar giydiğini, farklı şekillerde ayakkabılar giydiğini görürsünüz. Osmanlı bir hiyerarşi toplumuydu. Özellikle de ilmiye hiyerarşisi çok önemliydi. Şeyhülislamlar neden mavi ayakkabı giyerdi, mavi çizme giyerdi? Şundan. Ona asmani çizme derler. Yani asuman rengi, gök rengi çizme derler. Neden? Şundan. İlim adamının rütbesi o kadar yüksek ki o ancak gök rengiyle ifade edilebilir. Yani onun yüceliğini, adeta bu dünyaya ait olmadığını, öte dünyadan, göklerden bir mesajın taşıyıcısı ve devam ettiricisi olduğunu ima etmek, işaret etmek üzere onlara göklerin temsilcisi olduklarını beyan etmek üzere mavi çizme giydirildiğini biliyoruz. Bunun açıklaması böyle, ona asmani çizme derler. Bununla ilgili çeşitli şiirler de yazılmıştır veyahut da şiirlerde bazı ifadeler geçmektedir.